Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başarılı oyuncusu Afra Saraçoğlu'ndan bir foto geldi arkadaşlar. Bu fotonu sizler için aktarıyorum. Sizler de Afra Saraçoğlu'nu seviyorsanız yorum kısmında yazabilirsiniz. Afra Saraçoğlu hayranlarını kanalıma bekliyorum arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız olacak. Yeni bölümle ilgili, yani yirmi yedinci bölümle ilgili muhteşem e, spoilerimiz var arkadaşlar. Bu görüntülerden anında haberdar olmak istiyorsanız ve hala da kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Güzel görüntüler olacak. Kamera arkası paylaşımlarımız olacak. Spoiler, yeni magazin haberlerimiz olacak arkadaşlar. Şimdilik sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenmişseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.
Dizi Haberleri.